Heyecan dolu bir gerilim filmine hazır mısınız? Bugün size sabah saatlerinde görünmez olan ve sadece geceleri ortaya çıkan korkunç bir varlığın hikayesini anlatacağım. Düşünsenize, gün ağardığında hiçbir iz bırakmayan ama karanlık çöktüğünde dehşet saçan bir canavar. İşte bu, sıradan bir kasabanın kabusu haline geliyor. Her şey gün batımından sonra yaşanan tuhaf kayboluşlarla başlıyor. İlk başta kimse bir anlam veremiyor. Polis seri bir katilden şüpheleniyor ancak olay yerinde hiçbir ipucu bulamıyorlar. Ne bir ayak izi, ne bir zorlama belirtisi. İnsanlar sanki yer yarılıp içine girmiş gibi ortadan kayboluyor. Bu durum kasaba halkı arasında büyük bir panik ve korku dalgası yaratıyor. Herkes güneş batar batmaz evlerine kapanıyor, kapılarını kilitliyor ve sabah olmasını bekliyor. Ama her gece birileri daha bu görünmez avcının kurbanı oluyor. Hikayemizin merkezinde ablasını bu gizemli olaylardan birinde kaybeden genç bir kadın olan Elara var. Polis soruşturmasından tatmin olmayan Elara kendi araştırmasını yapmaya karar veriyor. Kasabanın eski kütüphanesinde saatlerini harcıyor, yerel efsaneleri ve tarihi kayıtları inceliyor. Bu sırada kasabanın geçmişinde benzer olayların yaşandığını keşfediyor. Yüzlerce yıl öncesine dayanan eski bir günlükte gündüz körü ya da gölge yiyen olarak adlandırılan bir yaratıktan bahsedildiğini görüyor. Bu varlık sadece geceleri avlanabilen ve güneş ışığından korkan bir doğaüstü güç. Elara bu varlığın bir lanet sonucu ortaya çıktığını ve zayıf noktasının saf ışık olduğunu öğreniyor. Ama bu sıradan bir ışık değil. Efsaneye göre yaratığı durdurmanın tek yolu onu şafak sökene kadar oyalayacak kadar güçlü ve sürekli bir ışık kaynağı bulmak. Bu bilgiyle donanan Elara, kasabanın şüpheci yerlilerinden birkaç kişiyi yanına alıyor. Aralarında emekli bir asker ve yerel bir tarihçi de var. Birlikte bu kabusa bir son vermek için tehlikeli bir plan yapıyorlar. Ekip, yaratığı kasabanın eski ve terk edilmiş bir madenine çekmeye karar veriyor. Planları madenin derinliklerinde güçlü bir ışık tuzağı kurarak yaratığı gün doğumuna kadar hapsetmek. Ancak işler bekledikleri gibi gitmiyor. Yaratık sandıklarından çok daha zeki ve acımasız. Onları teker teker avlamaya başlıyor, zihinleriyle oynuyor ve en büyük korkularıyla yüzleştiriyor. Ekip hem kendi içlerindeki güvensizlikle hem de bu korkunç canavarla savaşmak zorunda kalıyor. Gerilim dolu bir hayatta kalma mücadelesi başlıyor. Acaba Elara ve arkadaşları bu gece avcısını durdurup kasabayı kurtarabilecekler mi? Yoksa hepsi karanlığa mı gömülecek? Bu nefes kesici hikayenin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.